Şimdi basit makinelerin ikinci dersi arkadaşlar bu. Dünkü dersimizde ne yapmıştık? Bir bakalım. Basit makineleri tanımladık. Burada temel olayın iş olduğunu söyledik ve 7. sınıftaki iş kavramını hatırladık. İş kavramı kuvvetle yolun çarpımına eşit idi. Şayet kuvvetten kazanıyorsak yoldan kaybediyoruz dedik. Yoldan kazanıyorsak da kuvvetten kaybediyoruz demiştik. Ancak asla ve asla işten veya enerjiden kazanç ya da tasarruf mümkün olmadığını söylemiştik. Sonra kaldıraçlara başladık ve basit makinelerin arkadaşlar genel bir prensibini verdik. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu dedik. Sonra bir tane de örnek yapmıştık. Burada arkadaşlar 60 Newton'luk yükü hesaplarımızdan sonra 90 Newton'luk kuvvet ile dengelediğimizi söyledik. Yani 60 Newton'luk yükü 90 Newton'luk kuvvet uygulayarak kaldırdığımıza göre biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Kuvvetten kayıp söz konusu olduğunu söylüyorduk. Şimdi şurada bir simülasyon var. Buna da bir bakalım. Şimdi burada 5 kilogramlık iki tane yangın tüpü de 10 kilogramlık bir çöp kovası olduğunu görüyoruz. Şu şeyleri kaldırırsak oradan, kaldırır sağdaki ve solundakileri. Şimdi bu 5 kiloluk tüpümüzü şurada görüyorsunuz, bakın altta beyaz ışık yanıyor. 2, 3, 4, 5. 5. bölüme koydum. Ben bunu dengelemek istiyorsam ne yapmalıyım arkadaşlar? Mesela aynı kütleyi ya da ağırlığı 1, 2, 3, 4, 5. 5'e koyarsam ne olur? Tam dengeye gelir. Ancak bu 5 olanı, yani sol tarafa koyduğumu mesela bir birim sağa kaydırıyorum. 4'e koyuyorum. Ne olur sizce arkadaşlar? 5. bölmeye değil 4. bölmeye koyuyorum. Şimdi bizim buradaki mantığımız neydi arkadaşlar? Yük çarpı yük kolu. Yani buradaki yük kolu 1, 2, 3, 4, 5 birim. Yani 5 ile çarparsak 5 kere 5, 25 birim bu tarafta güç var. Diğer tarafta eğer ki ben bunu 5. bölmeye koyarsam ne oluyor demiştik? Tam dengeye geliyor. 1, 2, 3, 4, 5 burasıymış pardon. Tam dengeye geliyordu. Niye? Çünkü aynı şekilde 5 çarpı 1, 2, 3, 4, 5 yaptığımız zaman burası da 25 birim olacaktı. Dolayısıyla her iki taraf da dengede. Ancak ben ne diyorum? Dedim ki bunu bir birim sağa kaydırırsam, yani aradaki mesafeyi 4 bölmeye indirirsem ne olur? Bu sefer 5 çarpı 4 ne yapar? Bu taraf 20 birim, diğer taraf 25 birim olacak. Dolayısıyla bu taraf daha güçlü, daha ağır geldiği için kaldıracımızın bu tarafa doğru ne yapmasını bekliyoruz arkadaşlar? Dengesinin bozulmasını bekliyoruz. Hemen kaydıralım. Bir birim sağa kaydırıyorum. Yani dördüncü bölmeye getiriyorum. Gördüğünüz gibi kaldıracımızın dengesi sağ tarafta olacak şekilde durdu. Peki bunu 5. bölmeden 6. bölmeye alırsam ne olur? Şimdi bu taraf 25 birim. Bunda bir değişiklik yok. Ben bunu bir tane bu tarafa kaydırırsam bu sefer bunun yük kolu kaç birim olacak arkadaşlar? 6 birim olacak. Bu sefer 5 ile 6'yı çarptığımız zaman bu tarafta 30 birim, diğer tarafta 25 birim. Yani ben bunu bir tane sola kaydırdığım zaman bu taraf daha büyük olacak. O zaman kaldırıcı dengesi o tarafa doğru ne yapar? Bozulur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu taraf daha ağır geldi. Yani anlayacağınız yükümüz ile destek noktasının arasındaki uzaklık oldukça önemli. Mesela ben bunu bir tane daha sola kaydırırsam daha da aşağı indiğini göreceksiniz. Demek ki bizim bu aradaki mesafe oldukça önemli. Yani parklarda tahterevalliye binerken olabildiğince uca oturmak arkadaşlar bize ne sağlayacaktır? Daha güçlü bir şekilde o kaldırıcı aşağı doğru itmemizi sağlayacaktır. Bu orta noktaya ne kadar yakın olursak da bu da arkadaşlar bizim için o kadar dezavantajlı olacaktır. Çünkü bu sefer kaldıracı dengeleyemeyeceğiz anlamına gelir bu. Şimdi bu noktada kaç birim var arkadaşlar? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim var. Yani 5 çarpı 8 40 yapıyor. Bu taraf 40 birim. Ben bu sefer diyorum ki şu 5 kilogramını şuraya koyayım. 10 kilogramlıkla bunu dengeleyeyim. Peki 10 kilogramlığı birinci bölmeye koyarsam dengeleniyor mu? Hayır, dengelenmiyor. Niye? Çünkü 10 çarpı 1 var arada. 10 yapar. Diğer tarafta 40 var ama. İkinci bölmeye koyarsam 10 çarpı 2'den 20 yapar. Diğer tarafta 40 var. Üçüncü bölmeye koyarsam 10 çarpı 3'ten 30 yapar. Diğer tarafta 40 var. Dördüncü bölmeye koyarsam 10 çarpı 4'ten 40 yapar. Diğer tarafta da 40 vardı. Ve bu sayede tam dengeye ne yapacaktır? Gelecektir. Yani ben 10 kilogramlık bir çöp kovasını 5 kilogramlık bir tüp ile ne yapabiliyorum? Dengeleyebiliyorum. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi destek noktasına olan uzaklık. Destek noktasına olan uzaklık büyüdükçe bizim buradaki çarpanımız büyüyor.
Çarpan büyüdükçe de arkadaşlar bu taraftaki yükümüzün etkisi artmış oluyor. Bakın bu destek noktasına daha yakın olmasına rağmen 5 kilogramlık kuvvetini ne yapabildik bunu? Dengeleyebildik. Çünkü bunun çarpanı düşük. Bunun çarpanı 4, bunun çarpanı 8 olduğu için ben bunu ne yapabildim? Dengeleyebildim. Evet, var mı sorusu olan? Altında metre cinsinden de değerler verilmiş. Biri 2 metre, birisi 1 metre. Ama tabii bölmeler bizim için daha anlamlı çünkü sorularda hep bize bölme şeklinde gelecek. Metre şeklinde pek geleceğini görmeyeceğiz. Evet, yine daha zor örnekler yapmaya devam ederiz arkadaşlar. Biz kaldıraç tiplerimize geçelim. Şimdi iki tür kaldıraç tipimiz var. Birincisi çift taraflı ki en popüler olanı budur. Daha doğrusu en yaygın kullanım alanı olan budur. Destek ortada olan. Çünkü parklarda, bahçelerde görebileceğiniz tahterevalli desteği ortada olan kaldıraç tipine örnek. Buna çift taraflı kaldıraç diyoruz biz. Neden çift taraflı? Çünkü destek noktası ortada, solunda ve sağında kuvvet değerleri var. Yani bir tarafta yükün kuvvet değeri yani ağırlık değeri var. Bir tarafta ise kuvvetin kendisi var. Tek taraflı kaldıraçlara baktığınız zaman kaldıraç bir uçta, onun sağında ya da solunda arkadaşlar kuvvet ve yük aynı tarafta bulunuyor. Dolayısıyla yani şundan farkını zaten gözlemleyebiliyoruz. Desteğimiz bir noktada, onun sağ tarafında hem kuvvet değerimiz hem de yük değerimiz bulunmakta. Ya burada arkadaşlar kuvvet kimin ortada olduğuna bakarak burada kaldıracın cinsine karar verebiliriz. Kim ortada burada? Kuvvet ortada. O zaman buna diyebiliriz ki kuvvetin ortada olduğu kaldıraç tipine örnektir. İkincisine bakıyoruz. Burada da yükün ortada olduğu kaldıraç tipine örnek olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Dediğimiz gibi çift taraflı ve tek taraflı olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Destek ortada, çift taraflıya örnek. Tek taraflı da iki tane ay seçeneğimiz var. Ya kuvvet ortada ya da yük ortada olacak şekilde kaldıraçlarımız mevcut. Desteğin ortada olduğu kaldıraç tipiyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> gördüğünüz gibi desteğimiz ortadaysa arkadaşlar şu taraf yük kolumuzdu, bu taraf ise kuvvet kolumuzdu. Yalnız burada az önce yapmış olduğumuz simülasyondan da anlayacağınız gibi kuvvet kolu ve yük kolu değerlerini istediğim gibi ne yapabilirim? Ayarlayabilirim. Yani yük kolu da daha uzun olabilir, kuvvet kolu da daha uzun olabilir veya ikisi birbirine eşit olabilir. Yani bu benim desteği konumlandıracağım noktaya bağlı veya yükü konumlandırabileceğim noktaya bağlı. Mesela desteği şöyle konumlandırırım. Kendimi yüke yaklaştırırım, kuvvete uzaklaştırırım. Neticede kuvvet kolu burada daha ne olmuş olur arkadaşlar? Uzun olmuş olur.
Kuvvet kolu ile yük kolunun uzunluğu değişkendir diyoruz. Dolayısıyla kuvvet kazanç durumu da değişkendir. Yani burada sevgili arkadaşlar kuvvet kolu ile yük kolunun eşit olmayacağı durumlardan dolayı kuvvet kazanç durumu değişken hale gelecek. Peki nasıl değişecek sevgili arkadaşlar? Bunu konuşacağız ilerleyen bölümde. Şimdi peki desteğin ortada olduğu kaldıraç tipi en meşhur zaten bu direkt tahterevalli diyebiliriz. Makası inceleyelim hemen. Şimdi şu nokta bizim ne noktamız oluyor arkadaşlar? Bizim
Destek.
destek noktamız oluyor. Biz parmaklarımızı buraya geçirerek ne uyguluyoruz buradan? Kuvvet uyguluyoruz.
Kuvvet.
Dolayısıyla kestiğimiz eşya her neyse o da bizim için ne oluyor arkadaşlar?
Yük.
Yük oluyor. Ondan sonra pense, kerpeten, karga burun gibi bu basit el araçları da arkadaşlar yine şununla aynı mantıdır. Yani mesela burada bilmediğiniz herhangi bir araç var mı? Pense, kerpeten, karga burun şununla sadece şekli değişik. Mesela belki karga burnu bilmiyorsunuzdur. Karga burun sevgili arkadaşlar sadece şeyi uzun, şu tutacak kısmı uzun. Bakayım tam çizebilecek miyim? Burasını yani şu destekten sonraki bölümü olabildiğince uzun yapıyorlar ki arkadaşlar daha ilerideki vidayı ya da ne bileyim herhangi bir nesneyi tutmamızı rahatlatabilsin diye. Çalışma mantığı makasla aynı. Burası destek, burası arkadaşlar kuvvet. Tuttuğumuz her neyse burası arkadaşlar yükümüz. Eşit kollu terazi zaten biliyorsunuz kütleyi ölçmek için kullandığımız araç yine bir ne örneğidir? Çift taraflı kaldıraçlardan desteğin ortada olduğu kaldıraç tipinin örnektir. Bir tarafa yükü koyarız. Yani merak ettiğimiz, kütlesini merak ettiğimiz cismi koyarız. Diğer tarafa da bilinen kütleleri koyup bunu dengeye getirmeye çalışırız. Eskiden pazarlarda bunun başka bir versiyonunu kullanırdı ama şu an hepsi dijital teraziye geçti tabii. Böyle iki kefeli arkadaşlar bir terazileri vardı. Mesela buraya diyor ki bana 1 kilogram domates ver. Bu tarafa 1 kilogramlık demir kütlesini koyuyordu. Bilinen kütleyi.
Diğer tarafa ise arkadaşlar sizin domateslerinizi koyuyordu ya da ne bileyim elmalarınızı koyuyordu. Bunları birbirine dengelemeye çalışıyordu. Aslında en güvenilir yöntem arkadaşlar, yani bir şey satın alacaksanız en güvenilir yöntem budur. Neden? Çünkü bu terazi sevgili arkadaşlar yer çekiminden etkilenmez. Yani şu 1 kilogramlık kütle dünyanın her yerinde 1 kilogramdır. Hatırlayalım çünkü kütle değişmeyen madde miktarıdır. Ancak biz dijital terazilerde neyi ölçeriz arkadaşlar? Kütleyi ölçtüğümüz söylenir tabii ama biz ona da aslında kütleyi değil, ağırlığın kütleye çevrilmiş halini ölçeriz. Siz buraya domatesleri dizdiğinizde mesela kutuplarda burada 1 kilogram ölçtüğünüz bir nesne ekvatora geldiğinizde ağırlığın azalması, yani yer çekiminin azalmasından dolayı atıyorum ki burası 0,95 kilograma düşecektir. Niye? Çünkü bu yer çekiminden etkilenir. Ancak bu eşit kollu teraziler, kefeli teraziler yer çekiminden etkilenmez. Çünkü bunlar doğrudan neyi ölçerler? Kütleyi ölçerler. Kütle ise değişmeyen madde miktarıdır. Kesere gelecek olursak, keserin yapısı şöyle bir yapısı var arkadaşlar. İlla ki keser görmüşsünüzdür. Şurada da bir sapı olur. Şimdi arkadaşlar keserin şurasında bir delik olur. Bu deliği biz çiviyi takarız. Şurada bir çivi çakılı olsun. Tamam mı? Çiviyi bu deliğe takıp bu deliğin yardımıyla çiviyi saplandığı yerden ne yapabiliriz? Sökebiliriz. Burada arkadaşlar keserin şuraya taktığımız yeri, daha doğrusu çivi bizim için ne oluyor arkadaşlar? Yük oluyor. Yere dayadığımız nokta destek oluyor.
Destek,
Şuradan da arkadaşlar aşağıya doğru çektiğimiz için burası arkadaşlarım kuvvet oluyor.
kuvvet.
Gördüğünüz gibi kim ortada yine burada? Desteğin ortada olduğu kaldıraç tipine örnek olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Şimdi burada yine desteğin ortada olduğu bir kaldıraç tipi. Tabii örnek yapılmış ve çözülmüş. Önemli olan arkadaşlar burada bir takım neler yapacağımızı gözlemleyebilmek. Şimdi burada kuvvet değerini bulmak kolay. Neden? Yük kolu uzunluğumuz 3 birim, kuvvet kolu uzunluğumuz 1 birim.
Ne yapacağız arkadaşlar? Yük ile yük kolunu çarpıyoruz. 8 çarpı 3. Bunu kime eşitliyoruz? F çarpı yani kuvvet koluna. Bu da ne yapar arkadaşlar? 3 kere 8 24. Buradaki birin herhangi bir mahiyeti yoktur. Çünkü çarpı 1 çarpmada etkisiz elemandır. Aslında direkt biz kimi bulmuş olduk? Kuvvet değerini bulmuş olduk. Yani kuvvet değerimiz 24 Newton'dur arkadaşlar. Kuvvet değerimiz 24 Newton. Dolayısıyla 8 çarpı 3 eşittir F çarpı 1'den kuvveti 24 Newton buluyor isek. Yani ben şimdi bu yorumlama kısmına geçebilirim. 8 Newton'luk yükü kaç Newton kuvvet uygulayarak dengeleyebildim? 24 Newton. Yani yükü normalde ben 8, yani mesela yerdeki bu 8 Newton'luk yükü kaldırmaya çalışsam 8 Newton'luk kuvvet uyguladığımda bu cisim yerden kalkacaktı. Dolayısıyla ben enayi gibi buna 24 Newton'luk kuvvet uygulayarak dengeledim. O halde aslında ben burada bir şeyden kaybettim. Neyden kaybettim?
Kuvvetten.
Kuvvetten kaybettim arkadaşlar. Yalnız bir prensibimiz vardı. Kuvvetten kaybediyorsak bu kaybı nerede telafi ediyorduk? Yoldan telafi ediyorduk. Yani o halde biz kuvvetten kaybettiğimiz için yoldan ne yaptık arkadaşlar burada?
Kazanç sağlar.
Yoldan kazanç sağladık. Peki kuvvetten kayıp, yoldan kazanç nasıl oluyor? Tamam, kuvvetten kaybı gözlemleyebiliyoruz burada. 8 Newton'a 24 Newton. Peki yoldan nasıl kazanacağım? Şimdi yoldan kazancıma geçmeden önce sevgili arkadaşlar benim kaç kat kazandığım veya kaç kat kaybettiğim oldukça önemli. Burada kat ilişkisi zaten açık beyan ortada. Niye? Çünkü 8 Newton'luk yükü kaç Newton'luk kuvvete dengeledim? 24 Newton. Aralarında kaç katlı bir ilişki var? 3 kat. Değil mi? 3 çarpı 8 ne yapar arkadaşlar? 24 yapar. Yani biz 3 kat kuvvetten ne yaşadık? Kayıp yaşadık.
Kayıp.
Aynı şekilde bunu dengeleyebilmek için, yani yapılan işin asla değişmemesi için, çünkü işten kazanç yoktur. Aynı oranda yoldan ne yapmalıyım? Kazanmalıyım. Yani 3 kat yoldan ne sağlamalıyım? Kazanç sağlamalıyım. Peki yoldan nasıl kazanılır ki hocam? Yani ben az gideceğim ama çok gidiyormuş gibi mi olacağım? Yani bir adım atacağım ama aslında 3 adım atmış gibi mi olacağım?
Şöyle sevgili arkadaşlar, sizin şimdi kuvveti uyguladığınız taraf, destek noktamız burası. Siz buradan kuvvet uyguladığınız zaman kaldıracın desteğin sağında kalan kısmını ne yapmış olursunuz arkadaşlar? Aşağıya doğru itmiş olursunuz. Yalnız sizin bu aşağı itmeniz destek noktasından itibaren aslında kaldıraçta kuvveti ne yapacaktır? Yönünü değiştirecektir. Yani siz burada aşağı doğru itiyorsunuz ama kaldıracımızın sol tarafı nereye doğru kalkıyor arkadaşlar? Yukarı doğru kalkıyor. Şimdi ne demiştik? 3 kat yoldan kazanacağım değil mi? Yani sevgili arkadaşlar, siz kuvveti uyguladığınız taraftan kaldıracınızı 1 metre doğru aşağı ittirdiğiniz takdirde sol taraf 1 metre yukarı kalkmış olmuyor. Yani yükümüz 1 metre yukarı kalkmış olmuyor. 3 kat kazançlı bir şekilde kalkacak. Yani siz 1 metre aşağı iteceksiniz. Kaldıracımızın sol tarafı 3 metre yukarı kalkacak. Bakın size yoldan kazanç bu şekilde olur. 1 metre indirdim ama yük 3 metre havaya kalktı. Veya 2 metre aşağı indirdiğinizi farz edelim. 2 metre aşağı indiriyorsunuz. Hani 3 kat kazanacaktım ya. O zaman kaç kat çıkar yukarı? 2 çarpı 3'ten 6 metre cisim yukarı çıkacaktır. Var mı buraya kadar herhangi bir problem? Kuvvetten kayıp ve yoldan kazancı gösterdik. Şimdi burada arkadaşlar kuvvet kazancını veya kuvvet kaybı bizim için daha ön planda ki çünkü genel itibariyle basit makineler kuvvetten kazanmak amacıyla yapılmıştır. Neden kuvvetten kazanmak amacıyla yapılmıştır? Yani mesela sen bir tornavidayla vidayı sıkıştırıyorsun. Sabitlemeye çalışıyorsun. Amacın kuvvetten kazanmak. Ki basit makine kullanıyorsun ki bu tornavida bir basit makinedir. Şimdi sen kuvvetten değil de yoldan kazanmak istediğini farz edelim. Ve öyle bir basit makine tasarladın ki yoldan kazanıyorsun ama kuvvetten kaybediyorsun. Kuvvetten kaybedersen orada senin vidayı çevirememe şansın var. Neden? Çünkü yeteri kadar kuvvet uygulayamazsan, yani sen de o kabiliyet yoksa, sen de o kadar kuvvet uygulayacak güç yoksa senin yoldan kazanmanın bir anlamı olmayacak. O yüzden öncelikle o işi yapabilecek kuvveti ne yapmalıyım? Kendimde bulmalıyım. Ki yoldan kazancı ondan sonra düşüneyim. Kuvvetten kayıp yoldan kazanç olduğunu burada söyledik ama dediğimiz gibi basit makineler genel itibariyle kuvvetten kaybetmek için değil, kuvvetten kazanmak için yapılmıştır. Peki hocam hiç kuvvetten kaybeden basit makine yok mu? Var arkadaşlar. Göstereceğiz onları da. Şimdi kuvvetten kazancı ya da kaybı anlamanın arkadaşlar kaldıraçlardaki en kolay yolları Kuvvete ve yüke bakmak veya kuvvet koluna veya kuvvet kolu ve yük koluna bakmak diyebiliriz. Üçüncü bir yolla arkadaşlar yük bölü kuvvet diye bir formülümüz var. Bu formülü kullanarak yine kuvvet kazanç hesabı yapabiliyoruz. Şimdi ilkine bakıp başlayalım. Hadi sevgili gençler, şayet kuvvet kolunuz yük kolunuzdan daha kısaysa, ki bu örnekte daha kısa, yani bu örnekte arkadaşlar yük kolumuz kuvvet kolumuzdan daha uzun pozisyonda. Eğer yük kolu daha uzun ise sevgili arkadaşlar biz kuvvetten ne yapıyoruzdur? Kaybediyoruzdur. Tekrar ediyorum. Yük kolu kuvvet kolundan daha uzun ise biz kuvvetten ne yapıyoruzdur arkadaşlar? Kaybediyoruzdur. Peki tam tersi olsaydı başka bir örnek çözdüğümüzü farz edelim. Orada da kuvvet kolu daha uzun, yük kolu daha kısa. Bu pozisyonda da ne olacak arkadaşlar? Bu pozisyonda kuvvetten kazanç söz konusu olacak.
Kuvvetten kazanç
Tabii kuvvetten kazancın olduğu yerde yoldan da ne olur arkadaşlar?
kayıp olur.
Kayıp olur. Yani ben kuvvet koluna ve yük koluna bakarak kuvvet kazancına karar verebiliyorum. Peki ikisi de birbirine eşit olursa, yani kuvvet kolu ile yük kolu birbirine eşit olursa o pozisyonda ne yapacağız arkadaşlar? O pozisyonda herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü herhangi bir şeyden kazanç ya da kayıp söz konusu değildir. Çünkü kuvvet kolu ve yük kolu birbirine eşitse ve sistem dengedeyse arkadaşlar orada kazanç ya da kayıp yoktur. Yani sen şunun tam ortada olduğunu farz edecek olursak arkadaşlar şurada olduğunu, uyguladığımız kuvvet tabii yine orada kalsın. Burası da 2 birim, burası da 2 birim. Eğer bu ikisi birbirine eşit ise sevgili arkadaşlar burada kazançtan ya da kayıptan ne yapamazsınız? Söz edemezsiniz. Çünkü burası kaç Newton'dur yine? 8 Newton'dur. Devam edelim. İkinci yöntemimiz kuvvet kolu ve yük koluna bakmayı öğrendik. Kuvvete ve yüke bakacağız. Aralarındaki ilişkiye. Şimdi bu örnekte kuvvet değerimiz 24 Newton idi. Eğer ki uyguladığımız kuvvet değeri yük değerinden daha büyükse, birisi 24 Newton, birisi 8 Newton.
Kuvvet değeri yük değerinden daha büyükse bu sefer yine burada ne vardır arkadaşlar? Kuvvetten kayıp vardır. Çünkü senin amacın daha küçük bir kuvvetle bu sistemi dengelemek olduğu için basit makine kullanmalısın. Eğer daha büyük bir kuvvetle sen bu sistemi dengeliyorsan aslında sen kuvvet açısından zarardasındır. Tabii kuvvetten kaybettiğini nereden telafi edeceksin? Yoldan kazanacaksın. Peki tam tersi olsaydı, yani uyguladığımız yükümüz uyguladığımız kuvvetten daha büyük olsaydı bu sefer şu durumun tersine dönecektik. Yani daha büyük ağırlıktaki bir yükü küçük bir kuvvete dengeleyebildiğim için kuvvetten ne olacak arkadaşlar bu durumda? Kazanç, yoldan ise kayıp. Peki her ikisi birbirine eşit olursa yine kazanç ya da kayıp olmadığını ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Zaten biz buradaki tespiti yapmıştık. Kuvvetimiz yükten daha büyük olduğu için kuvvetten kayıp yoldan kazanç olduğunu söyledik defalarca. Kazanç oranı. Şimdi kazanç oranı nasıl hesaplanır arkadaşlar? Kazanç oranını hesaplamak için siz yükü ne yapmalısınız? Kuvvete bölmelisiniz. Yükü kuvvete böldüğünüz zaman 3 tane seçenek var karşınızda. Bunun sonucu arkadaşlar birden küçük çıkabilir, 1 çıkabilir veya birden büyük çıkabilir. Şayet birden küçük çıkıyorsa kuvvetten ne vardır arkadaşlar? Kayıp vardır. Eğer birden büyük çıkıyorsa kuvvetten kazanç vardır. Eğer 1 çıkıyorsa kazanç, kayıp yoktur diyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi 8 bizim yükümüz, 24 kuvvetimiz. 8 bölü 24. Bu bir arkadaşlar basit kesirdir. Ve basit kesirler birden ne olur arkadaşlar? Küçük olur. Birden küçük olduğu zaman ne demiştik? Kuvvetten kayıp, yoldan ne olacak? Kazanç olacak ki zaten onu burada ifade etmiş idik. Bunları yine üzerinden arkadaşlar her soruda hemen hemen geçmeye çalışacağım. Şimdi bir ara verelim. Aradan sonra devam ederiz.